Merhaba gençler, bugün 11. sınıf MEB kitabıyla karşınızdayız. Konu çember. Çemberle birlikte arkadaşlar 11. sınıf neredeyse katı cisimler var. Sonra da olasılık var ve 11. sınıf kitabı bitmiş oluyor. Artık yeni dönem hazırlıkları olarak 12'ye başlamış oluyorsunuz, bilginiz olsun. Size tavsiyem şimdiden bu dönem bitmeden, yani 11'in son dönemi bitmeden bir problem kitabı alın ve mutlaka problem çözün arkadaşlar. Şayet probleminiz birazcık iyiyse Toprak Yayınları'nın problemiyle başlayın. Şayet problem hocam benim birazcık kötü diyorsanız mikro orijinalin problemleriyle başlayın arkadaşlar. Mutlaka bakın bunu bir sonraki sene başladığında yararını çok göreceksiniz. Bilginiz olsun. Bu arada videoya başlamadan kanala abone olursanız şimdiden size çok teşekkür ederiz. Evet, önce çemberle ilgili 5.1 dediğimiz çemberde uzunlukla ilgili kısmı özet geçeyim ben birazcık. Sadece burayı ilgilendiren kısmı bilginiz olsun. Burada ne var? Önce bizim çemberimizin bir tanımı var. Ne abi bizim bu çemberimizin tanımı dediğimizde bir çember çiziyorum. Çemberin elemanlarını şöyle bir size tanıtayım. Bu bir çember. Çemberin merkezi var. Çember üzerinde alınan bir noktayı çember üzerine birleştirdiğinizde bunların adı yarıçaptır. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi çemberde yarıçaptır. Yarıçapı özellikle uzunlukta, açıda gördüğünüzde bunlar birbirine eşittir. Hocam biliyoruz zaten. Bakın biliyor olmanız yetmez. Sen buraya aynı işareti koymadığından, uzunluğu yazmadığın takdirde soruyu çözerken kesinlikle bunu unutup soruyu bir yerde çözemeyeceksin, bilgin olsun. Şimdiden söylüyorum, en önemli şey çemberde yarıçaptır. Peki diğer elemanlarımız nedir abi? Diğer elemanlarımıza bakıyorum. Şöyle bir çember çizdim. Bura benim merkezimdi. Çember üzerinde alınan herhangi iki noktayı birleştiren bu doğruya gençlik kiriş diyoruz. Çemberle bir ortak noktası olan doğrulara teğet diyoruz. Çemberde en uzun kiriş çaptır diyoruz. Burası R, burası R ve 2R'dir. Hocam sen sabahtan beri diyorsun ki yarıçap en önemli şey. Bakın çemberi bir yere birleştirecekseniz merkezini mutlaka çember üzerindeki bir noktaya birleştirin. Bakın bu R'dir. Hop, bakın burası R'dir. Çember üzerinde bir nokta dediğim teğet noktası. Hop, burası da R'dir. Gelelim kiriş özelliklerine. Gençler bir çember üzerindeki kirişin, şöyle bir kirişin merkezinden dik indirdiğinizde mutlaka kiriş ikiye bölünür. Bir daha diyorum. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ikiye böler. Hocam neden böler? Bakın şimdi neden böldüğünü anlatayım. Bu uzunluk nedir? Yarıçap. Gene bu uzunluk nedir? Yarıçap. İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikme her zaman tabanı ikiye böler. İkinci meselemize gelelim. Gençlik, bir tane kirişimiz var.
Diğer bir kirişimiz de tam buna dik gelmiş. Başka bir bilgi yok ve kiriş ikiye bölünmüş. Gençlik, başka bir bilgi olmasına gerek yok. Kesinlikle ve kesinlikle dikilmiş ve ikiye bölünmüşse bunun üzerinde bir yerde merkez vardır. Bunu unutmayın. Hocam sonra ne yapacağız? Bakın burası R mi? Dikkat edin. Burası R mi? Hop dikkat edin. Burası R mi? Elde edilen diğer verilerle soru mutlaka çözülecektir. İkinci, benim için çemberde iki tane temel özellik vardır uzunlukta. Biri şimdiki söyleyeceğim şey, birisi de şimdiki söyleyeceğim şey. Arkadaşlar her zaman bir çemberde teğet var, merkez varsa hiç düşünmeden yarıçap her zaman teğetin değme noktasına diktir. Bir daha diyorum. Yarıçap her zaman teğetin değme noktasına diktir. Soruların büyük bir kısmında bunu görmüş olacaksınız. Şimdi gelelim. Bu arada bir kiriş merkeze yaklaştıkça büyür mü küçülür mü? Onu konuşalım. Şurası benim merkezim. Hop bunun adı da kiriş. Bakın birazcık merkezden uzaklaşıyorum. Bakın hop birazcık merkezden uzaklaşıyorum. Ben uzaklaştıkça kiriş ne oluyor? Küçülüyor. Demek ki merkeze ne kadar yakınsam kiriş de o kadar büyükmüş. Geldik sorumuza. Kağıt üzerinde O merkezde yarım çember çiziliyor. Makasla kesilerek çıkarılıyor ve bu yarım çember CD boyunca B noktası çap üzerinde B'ye gelecek şekilde katlanıyor. Gençler, bir yerde katlama söz konusuysa, üst üste gelen parçalar birbirlerine eşittir demektir. Bakın en önemli özellik budur. Devam ediyorum. B üssü D bir birim. B üssü D neredesin yavru? A'nda burada. A bakın bir birim. A bu da bir birim. Bu da AB 6 birim. Yani burası 3 birim. Dikkat edin, 3 birimse buraya ne kaldı? 1 birim. Hocam en önemli şey yarıçap dedin. Peki yarıçapı ben nasıl kullanacağım? Dikkat edin şimdi. Dedim ki çember üzerindeki bir noktaya birleştireceksin. O da neresi oldu? Burası oldu. Şimdi soruya gelelim. O zaman benim O noktasını ne yapıyorum? C noktasıyla birleştiriyorum. Hoppa aldım buraya. Bunun adı nedir? R yarıçapıdır. Hocam bana x'i soruyor. Benim kırmızıyla çizdiğim yerde Pisagor bağıntısı nedir gençler? 2'nin karesi artı x'in karesidir. 9 eksi 4 eşittir x karedir. X de buradan kaç gelecektir? Kök 5. Geldim. 2 numaralı sorumuza geçiyoruz şimdi. Abi en önemli şeylerden bir tanesi gene söylüyorum yarıçaptır. Abi lütfen buna dikkat edelim. Lütfen değerli insanlar, saygıdeğer öğrenciler, atsever arkadaşlarım. Burası kaçtır? 15. Yarıçap değil mi? Yarıçap kaçtır? 15. Hocam şimdi ne yapacağım? Gençlik her zaman merkezi çemberin üzerinde bir noktaya birleştireceğim. Hocam nereye birleştirebilirim? Nereye birleştireceğim? Zaten çok nokta yok ki. Bu çemberin üzerinde sadece E noktası var. Hocam C var. C çemberin üzerinde değil. Hocam niye buraya peki birleştiriyorum diyeceksiniz. Neden buraya birleştiriyorum? Çünkü yarıçapın 15 olduğunu unutmamam lazım. 15 12 ise burası ne oldu?
9. 15 ise buraya ne kaldı? 6. Aa, bitti. Hocam o 9 nereden geldi? 5'in 3 katı, 4'ün 3 katı, 3'ün 3 katı. Yarıçaptan da cevabımız kaç çıkacaktır? 6. Geldik buraya. OA uzunluğu çemberin üzerinde bir nokta 3x eksi 5, yani yarıçap uzunluğum 3x eksi 5'miş. Devam ediyorum. Dikmiş. OP uzunluğu, hop buraya bakıyorum. 4x eksi 9'muş. O zaman benim buradan anladığım benim yarıçap uzunluğum yani 3x eksi 5 kesinlikle 4x eksi 9'dan küçük. 9'u buraya atıyorum. 4. X'i buraya atıyorum. Hop. X büyüktür ne çıkacaktır o zaman bu durumda? 4 çıkacaktır. Bana en küçük tam sayı değerini soruyor. O zaman cevabımız ne çıktı? 5. Geldik buraya. O merkezli çember. Tamam. AB kaç birimmiş? 12. AB dediğim şey yarıçap. Bakın yarıçap. Bakın soruya bakmadan şöyle bir bilgi diyorum. Yarıçap. Oo, buraya ne diyorum? Yarıçap. CD ne diyor? 8. Benden ne istiyorsun sen? Benden. Abi merkezin buraya olan uzaklığı. Doğru mu? CD kirişinin merkezi uzak. Hiç düşünmeden. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Hop burası nedir? H. Hanimiş Pisagor. O zaman diyorum ki 36 eşittir H kare 6 16. 20 eşittir H kare. H da buradan kaç çıktı? Kök 20. Şıklarda yoksa cevabımız 2 kök 5 olacaktır. Devam ediyoruz. Güzel. Bilgilerin hepsi verilmiş. Çapın uzunluğunu soruyor. Hocam ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Yarıçap yok ki hocam. Bakın bu bir yarıçap. Hocam bu bir yarıçap. Bana verilen şeye bakıyorum. Kiriş. Abi bana kiriş vermişsin sen. Hatta kirişin uzunluğunu da 12 vermişsin. Hocam 12 nereden geldi diyenlere gelsin. Dikkat edin şimdi. Kirişin uzunluğu 12. Gençlik, ben bu merkezden bir kirişe dikindirsem. Bakın kiriş 12. 8 düşünmeyin sakın. 8'i düşünmeyin. Kaç kaç paylaşacak? 6 6. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın olayımıza gelelim. Siz değerli öğrencilere mürekkebe kıyıyorum. Buraya bir dikindiriyorum. Buraya 2 yazıyorum. Buraya 6 yazıyorum. Buraya da R diyorum. Hocam R neresi? Aha da bura. Oradan biri diyor. Hocam dikten dikinmişsin. Doğru. Gençler dikten dikindiysem ne geliyor? Öklit. Herkesin hatırladığı şu öklit. Hocam h kare eşittir 2 çarpı 6. Doğru. Ama ben onu kullanmayayım. R kare eşittir 6 çarpı tamamı. R kare eşittir 6 çarpı tamamından 48. R buradan kaç çıktı? 4 kök 3. R 4 kök 3 ise 4 kök 3 burası. 4 kök 3 burası. Eder cevabı da ne çıkacaktır? 8 kök 3.
Geldik buraya. Tamam, merkez var. Kirişler var. Hiçbir sıkıntı yok. OE uzunluğu 5x eksi 2. OF uzunluğu 2x artı 16. Sıkıntı yok. CD kirişi merkeze AB kirişinden daha yakın. Abi CD kirişinin daha yakın olması demek merkezin buraya uzaklığının 5x eksi 2'nin kesinlikle 2x artı 16'dan küçük olması demek. At buraya. 3x'in 18'den küçük olması demek. X'in de 6'dan küçük olması demek. O zaman hangisi olamaz? Edirne seçeneği olamaz. Sorular biraz kolaymış ama MEB kitabındaki sorular, bilginiz olsun. Geldik buraya. Oba. Tamam, bilgiler üzerinde yazılmış. Gene yarıçapı soruyor. Gençlik, aslında bu soru, ben size bir şey söyleyeyim. Ben hocam bakın, bu benim için yarıçap. Bu benim için yarıçap. Size bir şey anlatmak için yapıyorum. Şimdi aynısını adam ikizkenar üçgen sorusunu çemberin içine koyarak size yeniden satabiliyor bu soruyu. Dikkat. Bakın bunlar birbirine eşit. Burası R'ye R oldu. Burası 4 oldu. Burası 5 oldu. 6 oldu. Biz üçgenlerde diyoruz ki bir ikizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikme taban uzunluğu 10, tabanı 2'ye bölmek zorundadır. Burası 5 ise burası kaçtır? 1. O zaman burayı bulabilir miyim? Sakın Öklit demeyin. Çünkü dikten dik gelmemiş. Pisagor. 25 eşittir 1 artı h kare. H buradan kaç çıktı? Kök 24. Bakın kök 24. Pisagor uygulayın. R kare eşittir 25 artı 24. R kare eşittir 49. R buradan kaç çıktı? 7. Peki burayla ne? Aynısı abi. Bakın merkezden kirişe indirilen dikme. Kirişi 2'ye böldü 5'e 1. 25'ten 1 çıktı 24. Pisagor uygula. 24 artı 25'ten 49 oldu. Evet, birinci bölüm bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu şekilde arkadaşlar her gün bir tane videoyu anlatarak size çemberler kısmında bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.